Selamlar dostlar, ben Willoughby ve bugün sizlerle Skyblock oynuyoruz. Evet, adam girdi. Bugün sizlerle beraber Skyblock oynuyoruz. Evet, şu tırpandan yaptım. Şimdi bot yapmak için biriktiriyorum. Vurma bana. Evet, süpürge çalışıyor ne yazık ki. Ve bir süre boyunca süpürgeyle hayatta kalacaksınız. Ondan sonra tabii gidecek. Evet, anlamadım. Ya abi, don't kill me. Don't kill me. Bak abi, fazla oldun sen. Gerçekten fazla oldun. Bro, not kill me. Not, not, not. Süpürge de gerçekten rahatsız ediyor beni. Evet, şu hayatta en nefret ettiğimiz şey budur abi. Bu. Her öğrencinin en büyük takıntısı anda bu. Zzzz. Rahatsız oluyorum. Bu arada bu video yirmi dakikalık olacak. Yani bu videoyu pek uzatmayı düşünmüyorum çünkü döner yiyeceğim. Açım. Ama şimdi de kapatmak istemiyorum. E, o kadar başlamışım. Emeği çöpe atmak istemiyorum. Hay. Böyle tam kırılacak, tamam mı? Geri çekiyorsun en baş. Tam devam ediyorsun. Nefret ederim. Yoksa canım istemezler. Girmek istemiyorum bile. O denli rahatsız edici.
Arada sıra gözümü esnetiyorum ya. Esnetiyorum derken işte şöyle açıyorum falan. Evet, kristal kastım bu arada ben. <laughs> Gerçekten ama nasıl kastım şey, hile mi falan diyor olabilirsiniz. Şu görevden kastım. Kristal üç. Ve gerçekten bir günde tamamladım. Rekorumu kırdım. otuz bir tane oldu. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. Sütlaçlı. Sütlaçlı değil mi? Evet. Evet. Sesten ben de rahatsız oluyorum. Ben de bir şeyim çünkü. Bir T C vatandaşıyım. Ki evde sadece anneannem var bu arada. Annemler, dayımlar falan hepsi başka bir şehre gittiler. Yani başka bir şehir değildi. Başka bir ilçe hadi. Komşu ilçe. Anlarsın ya. Evet. otuz altı tane oldu. Burada bir tane daha var. Ve burada da. Oğlum ben elimi böyle koymuş gibi buluyorum ya. O beni mutlu ediyor. Çünkü benim bir taktiğim var. Bak. Eğer bir işte özel bir yerden bulduysan onda, onun yakınında tekrardan ondan vardır. Aynı algoritmayı böyle böyle uygularsan kırk tane falan biriktiriyorsun işte. Yani bak mesela bir tane atladığımı düşünüyorum ama bunun yakınlarında da bir tane vardır. Büyük bir ihtimal. Aha, direkt burada var. Burada da var. kırk iki, kırk üç oldu. Oho, ben elimi ya ayağımı. Ayağımı. Ay. Haydan gelen huydan gider kardeşler. Na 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 na. <laughs> Haydan gelen huydan gidiyor. Ve buz ejderhası var. Ama oranın kristal için geç kalmış olabilirim. Tabii oğlum on bir canım olduğunu unutmuşum. Yoksa ben botoslama gidecektim. İyi ki ayı kardeş var. İyi ki var ayı kardeş. O olmasaydı belki ben de hatırlamayacaktım. <laughs> Evet, saçmaladım biraz biliyorum. Şimdi şimdi belanı soktum ben senin. Ayağımın. Bak kardeşim, ben senin kanatlarını alırım, sökerim. Bundan yaparım. Bana yankı arayıcı muhafızın şey lazım değil. Ya lazım, ben ne saçmalıyorum. Ama bu adam varken ikinciyim yani. Ne güzel birkaç kişi var. Ama bana kilitlenme. İşin kötü kısmı çünkü bu. Bana kilitlenmen. Bu adam beni geçer mi lan? Şu an götüm yaşıyor. Abi inşallah geçmez ya. Yok abi, elden gidecek birazdan. Ay abi vurma ama, vurma anasını satayım. Allah var bir şey var. Uf, şöyle illa çektireceksin değil mi? Ver abi bana yetsin. En güzel envanter bu şu anda. Kaç abi. Götümü yırtıyorum. Götümü yırtacak arkamdaki ayı. Veya yeti artık her neyse. E burada da adamın götünü yırtıyorlar belli. Ama bu yetiler benim götümü yırtacak birazdan. Hele de bu, bu ejderhası. Gelişe bak, gelişe. Aa, kilitlendi lan bana. Kilitlendi. Bu şey bana kilitlendi. Sunucuda da iki kişiyiz zaten. E gel kardeşim. Ama buna da kilitlenebilirsin tabii. Senin kararın yani. Ben istemiyorum. Açık olmam gerekirse. Ben vurmuyorum ki anasını. Hay ben. Neyse canımı fullledim. Abi onu niye orada şey yapıyorsun ki? Gel götür yere. Ama yerde de sıkıntı olur var ya. Aynen yerde daha sıkıntı olur. Ay bana niye kilitleniyorsun geldiğim gibi? Haksızlık. on iki o. Adam nasıl yirmi vuruyor anasını satayım ya. Neyse ikiyim şu an. iki olmak daha iyi.
Ne bağırıyorsun? Götünü yırtıyorsun, götünü. Götünü mü yırtıyorsun lan? Satayım ya. Abi götünü mü yırtıyorsun? Adam nerede anasını satayım? Ha sen git lan ona. Hay. Vurma, vurma lan, vurma oğlum, vurma. Ah be yebece. O nereden geliyor lan bu? <laughs> Hani o geç sadece sıfır nokta iki vuruş için. Arkamdaki benim götümü yırtar. Götüm çelikten abi. Bakın. Yok, götüm kuyruk var. Benim götümde ne, neyse. Bu e, konuşmanın sonu hiç hoş yerlere gitmeyecek bence. Ne oldu lan? Yaktı mı seni? Abi bu adam neden miyav set almış? Ben oğlum bu hav sete miyav seti takas eden olursa hiç düşünmeden bu arada her şeyi veririm. Hav setine de dahil. Abi bir yeter ama ya. Yeter yeter. Ayıp. Ayıp abi ya. Ayıp. Adamsan öyle gelmez. Burada başka oyuncu var mı? Var. Üç kişi var abi. Herkes Warden'da. Ama ben Warden'a gitmeyeceğim. Çünkü şu an burada kristal elde etme şansım var. Ama Warden'da olmayacak. Burada olacak. Warden'da olmayacak. Mantıklı değil mi? Ay bunda da atak dört falan vardır. Demek dört. Demek. Şöyle oto olarak vuracağım ya. Abi götüm çelikten benim. Hiç sen iki başlısın neden? Aa! Vur oğlum ya. Ya her türlü ikinci oldum da ben. Ne, götü de bedavaya bırakmak istemiyorum. Anlarsın ya. Hoppa. Hopa. Babaş babaş Coca-Cola. Yok, Kabaniş. Kabaniş bu arada daha iyi Coca-Cola'dan. Haboş baboş Kabaniş. Haboş baboş Coca-Cola'dan daha iyidir.
Gerçekten burada. Hoba. Sondaki hoba her şeyi açıklıyor. Abi çok yavaş gitmiyor mu? Abi mister Thomas nerede acaba? Smile ve şey. Kardeşim üçüncüsü ama sıfır hatan var. Bu haksızlık değil mi? Biraz tek başıma öldürüyorum bu. Ha bizim adam geldi. Oğlum bu adam nasıl yirmi altı vuruyor lan? Bu set ne? Ben de böyle bir set istiyorum. Umarım takas edebilirim. Abi bana ben gel biliyorum. Bak bir gel abi, bir dondurma yiyorsa dondurma. Gel şuralara. Geliyor gerçekten ya. Atlasam ben sen de mi atlayacaksın? Hoppa. Atladım. Lan oğlum. Pişmiş paketler ya. Pişmiş çünkü. Dı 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 dı. Benim adam da çıktı oyundan herhalde ya. Yok çık. Lan. Oh, korundum. Şuraya bakmak için bu arada. Bu pozisyon yani. Oğlum bu acaba kedi mi? Ha dur, mister Thomas geldi. Abi adam bu, bu buz ejderhası bu elemana fokuslamışken ben yine alttan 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 koparırım. Bak kopardım. Açıklayıcı oldum mu? İnşallah olmuşumdur. Açıklayıcı olmayı severim. Evet. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah Allah. Ben vuruyor mu? Ah. Bugünlük bu kadar yeter. Haydi görüşürüz. Sağlıcakla kalın.